Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynuyoruz. İlk önce bir maç atalım. Isınma ve 15 tane bilet var. Hepsini bir harcayalım. Sonra bakarız neler var neler yok. Hadi bakalım. Isınma maçı. Bot galiba. Aynen bot geldi. Büyük ihtimalle ya da değil bakın. Bot bot. Aynen. Direkt özelleri atacak şimdi. Evet, ilk golümüzü yazdık. Hop hop hadi. Hop. Aga tableti kıracağım yemin ediyorum var ya. Lan ne bir bit. Ah, 7 gol. Hadi bakayım. İkinci. Evet, üçüncü golümüzü attık. Bu arada bot yerden yemiyor. Nasıl yedi anlamadım bu arada. Yo, cidden yemiyor. Beşinci gol. Ters yön açtı. Öyle 6. golü yazdı kendi kalesine. <laughs> Şöyle hop. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle attık 8. golü. Bir maç yapalım şöyle. Hop. Evet, 9. gol. Ne bari ne küfür ediyorsun lan kodumun botu. Evet, 10. golümüzü attık. Çekişmeli diyeceğim ama çekişme de yok ki bunda ya. Güzel bir rakip gelmedi. Ama olsun. Hop, 12. gol. Ya çıksam mı neyse. Ben şu botu yenip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Maç bitti. Botumuzu yendik. Şöyle bir botu da yendik. Haşat ettik botu. Bakalım. Şu etkinlik ödülü toplayalım. Ödül var galiba. Bakalım ne var. Aynen. Onları alalım. Daha bir dakika, başka bir şey var mı şu anda? Etkinlikte bir şey yok. Şunları bir alalım. 4 kat DP güç yükseltici alalım. 2 saat tamam. Bakalım başka yok şu anda galiba. Bir girelim tekrar maçı. Ya Allah Allah, bir şey yok mu ya? Maçın oyuncusunda bunu oynayabilir miyiz ki? Şunu oynasak iyi olacak ama dur bakalım. Onun da videosu gelecek. Zümrüt harcayacağız. <laughs> Neyse gir. İkinci maç atalım. Matı ne ama? Maç at. <laughs> Evet, hüküm lordu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada güçlü galiba. Bakalım lan. Güç yükselticiyle birlikte 10 seviye ettik güçleri. Hop. Top içimden geçecek diye öyle korkuyorum ki. Evet. İlk golü yazdık. İkinci golü de attık.
Yeme yeme yeme, hop hop hop. Üçüncü golü de yazdık. Bu arada güçler bitmiş lan. Neyse, sonra alırız onları. Çok da önemli değil şu ana kadar. Kaçtı. Evet, rakibimiz kaçtı hemen. Kaçması iyi olacaktı ama olsun. 2250 taraftar geldi. Hadi bakayım. İyi oyundu bir. Zaten kaçtı, görmeyecek onu. <laughs> Allah. Evet, 103 gücü var. Bizim kaç güçtü ya? 99. Büyük ihtimalle şeydir o. Yetenek falan eklemiş olabilir. İki kat altına aldık. Ödül ödül gelmiş midir ya? Sanmam. Bir maç daha atalım. 4-0 galip geldi aga. Böyle kolaydı. Evet. Hipnoz muydu bu ya? Galiba aynen öyleydi. Hipnoz olabilir. Şimdi kolay rakibi yenilmemiz yok mu? <laughs> İnşallah öyle bir şey olmaz. Ananı avradın. <laughs> Dur bakayım. Hop. Evet, tamam. Alışmamız lazım tabii biraz. Evet. Ana. Allah. Neydi günah? Lan lan yeme. Hop, üçüncü golü yazdık. Bu arada MS veriyor ha. Öğren de mi gel? Annen öğren. Şey bir şey yok, tamam. Kendi kalene attı salak. Ağır konuşmayacağım. Beşinci golü yazdık. Ne oldu lan ha? Sen öğren de gel. Gel gel. Hop, ne oldu lan? Öğren de gel. Hop. Ne oldu lan, ne oldu ha? Ha, susarım ha. Gel buraya gel. Gel, daha bitmiyor. Allah, ne oldu ne oldu? Ağla ağla. Vaa. Arkadaşlar, böyle rakipler geliyor ya, sinir oluyorum öyle. Sanki hani ben bunu bir yenip geleyim arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, 20. golü de yazdığımız gol de o 21 olacaktı. Neyse. Rakip öğrende gel, öğrende gel attı ama iyi oyundu diyeyim ben gene. Evet. Tamamsa bunun gücü şeyi bitti. Paixo'yla gidelim, biraz maç atalım. Oğlum hiçbir şey yok ki ya. Bunda hiç tribün coşkusu falan yok değil mi? Yarın mı geliyordu? Evet, galiba öyleydi. Kariyer. Kaç gücümüz şu anda? Tamam. Etkinliklerde şu anda değil kardeş. Takımımıza gelebilirsiniz bu arada. Görevlerden bir şey tamamladık mı? Tamamlamışız. Şunları alalım.
Lan dur. Penaltı zaman 3 şey neyse onu sonra alırız onu. Görevlerde dedim o. Heh, şunu da alalım. Tamam. Şimdi ne var? Sezonda 7 maç yap. 3'ünü kazandık zaten. Sezonda 15 maç yap. Tamam. Bir video izle 20 elmas. Şunları yaparız ikisini. Ama sonra yaparız. Neyse bir maç atalım diyeceğim, dur. PXO ile bir atalım. Bunda nerede var? Dur şimdi. Maçın oyuncusu. Şunu oynama ihtimalimiz var ama bu videoda oynamayız onu çünkü zümrütümüz az biraz. Onu tamamlar oynarız arkadaşlar. O başka bir videonun konusu. Bir girelim. Bakalım ne var? Kim geliyor? Bot atmaz inşallah. İnşallah o kadar da güçlü atmaz. Ne atacak? Flashbang. Kaç seviye olduğuna bağlı. Şimdi büyük ihtimal bize haşat edecek ama dur bakalım. Evet, top içimizden geçmesi iyiydi. Arkadaş bu ne ya? <laughs> Dur bir dakika dur. Allah Allah. Top içimden geçiyor ama. Şöyle hop. Tamam, ilk gol attık. Tamam, sıkıntı yok. Gel. Ha, üstüme atacaksın değil mi? Gel. Yemez. Gel gel. Hop. Çok güzel. İkinci golü yazdık. Alışmamız lazım biraz daha. Hala alışamadık ama hop. Yemedi. Tableti kıracağım. Allah'ım. Nasıl zıplıyor ona arkadaş? Böyle de güçlü. Tamam. 4-3 oldu. Ayarlayacağız. Ayarlayacağız. Sıkıntı yok. Yememeye çalışacağım. Evet, yedik. 5-3. Tamam dur bir dakika. İyi oyundu. Eyvallah. Ama sen bayağı güçlüsün ya. Hadi ye şunu. Ye şunu. Hop tamam 5-4. Berabere bitecek ya da yenecek bizi büyük ihtimalle. Hadi bakayım. Çünkü bayağı güçlü, 5-5 oldu. Özelleri kullanabilir. Allah'ım nasıl atlıyorum ya? Ne biçim? Dur bir dakika ayarlayacağım. Tamam 6-6 sıkıntı yok. Dur. Şöyle hop. Aha yedik. Allah'ım. Tamam 7-7 oldu. Yapacak bir şey yok. Kullanmak zorundayım. Ay Allah'ım. Oğlum nasıl atıyorsun ya? Yemedi. Hop hop hop. Yemedi gene. Tamam 9-8. Özelleri davranabilirim. Al 10-10. Tamam davranırım dedim ben. Bari berabere bitsin arkadaş. Hadi hop.
Hayır. Tamam, 11-11. Bitti bitti. Tamam. Lan. Sonda süreyi kullandın ya. Helal olsun. Hop hop. Olmadı, yemedi. Adam süreyi uzattı. 12-12 oldu. İkimizin de gücü yok artık. Şöyle. Evet, yenecek bizi. Ya Allah'ım, nasıl yeniliyorum ya. Neyse dur. Tamam. Attı. Kaçacaktım, iyi oyundu arkadaş. Öğren de geri atıyor ama yapacak bir şey yok. Yenildik buna. Teşekkür ettim. Evet, güçlüymüş zaten. Ben baya baya güçlüymüş. Evet. Bir şey geldi ama sanki. Paexo'yla mı devam edelim? Bir galaksi atalım mı? Bu arada bir şeyler var. Markette bir şeyler varmış. Onlara bir bakalım. Bir sıradan paket açalım. Sanki bir şey olacakmış gibi de. Tamam. En azından 60 aldık oradan. Bundan bir şey çıkmaz. Zümrüt'e bakın arkadaşlar, çok az. Bir maç daha atalım. Bakalım nasıl bir maç olacak bu sefer. Evet. Büyük ihtimal ya bottur. Bakayım. Aynen, bot olabilir. Gerçek rakip de olabilir. Tamam. Bot olabilir bu arada. Bot da olabilir ha. Dur şimdi dur. Oğlum bota da yenilmeyek, dur lan. Tamam at tamam. Büyük ihtimal bu son maç olsun. Son maçımız. Video 11 dakika oldu galiba. Aynen. 12 dakikaya doğru gidiyor. Bot değilmiş bu arada rakip ha. Ya oğlum nasıl atıyorsun ya? Burada nasıl seker arkadaş? Hı, 4-3 tamam. Tamam, 5-3 oldu. Hop 6-3. Lan ne oldu, bir anda top atlayamadım ya. Hop 7-3. Şöyle attık lan. 7-4. Hop 8. Ulan tableti kıracağım dur. 9-4. Tamam, bunu da yendik herhalde.
Bazı bölümlerde oğlum ben şu alttan yeme işini bırakmamız lazım ya. Çünkü bayağı alttan yiyoruz lan gel. Yerden atıyor adam. Hop 12. 6 sayı fark. Gel aga gel. Gel gel. Hop. Lan ne oluyor? 13 ne oldu az önce arkadaşlar ya. Lan dur dur. Alışma süreci desek şöyle. Evet, 14-8. Kaçtı arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar beni dinleyen herkese teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Ya bir daha hafta sonu görüşmek üzere. Anca tabii videolar uzuyor çünkü okullar var ya. Neyse görüşürüz. Hoşça kalın.